Zaten aklım ermeye başladığında gördüğüm resim Ebru Sinaner'le Atilla Sinaner'di. Ben hep ona baba dedim. Uzun sürede öyle bildim hep. Sonra Banu doğdu. Sonra sonra da aklım ermeye başladığında soyadlarımızın niye farklı olduğunu sordum. Annem de anlattı.
Büyük bir şok olmuştur herhalde.
Önce bir hayal kırıklığı oluyor tabii. Kendimi o ailenin tamamen dışında zannettim. Yabancı biri gibi hissettim bir süre. Sonra onlar ben öyle hissetmeyeyim diye iki katı fazla çaba sarf ettiler. Başarılı oldular mı bilemiyorum ama.
Sonra?
Sonra alıştım. Zaten sakin bir çocuktum. Düşünmemeye çalıştım. Okulunda, sporunda bir çocuktum. O kulüpten o kulübe gitmekle meşguldüm sürekli.
Hiç arkadaşın yok muydu?
Hem vardı hem yoktu. Genellikle köşkte vakit geçirirdik Banu'yla. Bir de çalışanların çocukları falan vardı. Bizlerle aynı yaşlarda. Ben onlara abilik ederdim. Burak vardı mesela. Bahçıvanın oğlu. Korsancılık falan oynardık ya koca bahçede. Ne güzel, ne eğlenceli günlerdi.
Hüzünlendin ama.
Çok uzun zaman önceydi. Ah gençlik, ah.